Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'yi konuşacağız. Şöyle bir baktığımızda takviyeler yaptı Fenerbahçe. Son olarak Batshuayi katıldı. Fenerbahçe açısından değerlendirecek olursak da Batshuayi'nin attığı gol son derece önemliydi. Hem Batshuayi için hem de Fenerbahçe için bakacak olursak.
Direğe vursaydı kariyer başlangıcı kötü olabilirdi. Çünkü ister istemez hani bir kısım tarafından ön yargıyla karşılanıyordu. Yani işte Beşiktaş'ta 14 gol 5 asist ama birçok kaçırdığı direkten dönen topu olduğu için ve artık maçın son pozisyonu neredeyse Kiev maçında da. Yani orada o golü atamasaydı belki başlamadan çok daha zor bir Fenerbahçe kariyeri onu bekleyecekti. Çünkü bizim ülkemizde ne olursa olsun futbol bu tür süreçler hep anlarla yaşanıyor ve değerlendiriliyor. Batshuayi o golü attı. Bu arada ben Batshuayi'nin Fenerbahçe'ye faydalı olacağını zaten düşünüyorum ama o golü attı. Hem üzerindeki o baskıyı da bir atmış oldu. Taraftarla arasındaki o sıcaklığı oluşturmuş oldu. Kaçırsaydı başka bir şey konuşabilirdik. Bu da bizim ülkemizin bir problemi işte. Hep anlar üzerinden yaptığımız değerlendirmeler. Perşembeye dönünce bir kere Fenerbahçe avantajlı. Neden avantajlı? Maç yapmadan, dinlenerek. Çünkü çok uzun zamandır 3 günde bir, 4 günde bir hep yoğun tempoda maç yaptı.
Evet.
Ben bu haftayı bay geçmesini Rennes maçı öncesinde bir avantaj olarak görüyorum. Bir izleyicimiz az önce bir eleştirmiş Rennes Auxerre maçındaki Rennes'le ilgili yaptığım yorumdan dolayı. 266 milyon avro kadro değeri, grupta en yüksek kadro değerine sahip takım ki ben bu grupta Kiev'den daha önde gördüğüm bir takım. Özellikle Amin Guri ve Kamaldeen Süleymana iki oyuncusu, çabuk oyuncusu var hücumda.
Piyasa değerleri iyi.
İyi. Bruno Genesio takımın teknik direktörü. Kolay kolay dördüncü bitirdiler.
Geçen sene de dördüncü bitirdi ligi.
Hatta milli oyuncumuz Doğan Alemdar da Mandanda'nın yedeği. Yeri gelmişken onu da söyleyelim. Yani iyi bir takımla oynayacak Fenerbahçe. Bunu söylemek gerekiyor. Ama Fenerbahçe'nin de kadro kalitesi, kadro değeri, teknik adamı, şu ana kadar ligde ve Avrupa'da ortaya koyduğu futbol, Dinamo Kiev maçında oynadığı futbol tabii ki Rennes deplasmanından istediğini almaya fersah fersah yetecek kadar. Bunu da söylemek gerekiyor.
Transfer dönemi bitse de Fenerbahçe iki ismi gönderiyor. Süper Lig'in 6. haftasını bay geçen Fenerbahçe, Türkiye'de transfer dönemi kapanmış olmasına rağmen bazı çalışmalarını devam ettiriyor. Transferin son günlerinde eski Beşiktaşlı Michy Batshuayi'nin bonservisini alan Sarı Lacivertler, teknik direktör Jorge Jesus'un tüm isteklerini yerine getirmiş durumda. Sarı Lacivertler geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Filip Novak, Bruma ve Mauricio Lemos'a lisans çıkarılmadığını duyurmuştu.
Yeni sezonda planları arasında yer olmayan Filip Novak ve Mauricio Lemos'a kulüp aranırken flash gelişmeler yaşandı. Sarı lacivertler kadroda düşünmediği iki ismin maaşlarının yarısını ödemeye bile razı geliyor. Kadroda düşürülmeyen Filip Novak ve Mauricio Lemos Avrupa Ligi'nin ardından Süper Lig için verilen listenin de dışında kalmıştı. Avrupa'daki büyük liglerin ardından Türkiye'de de transfer dönemi kapandı. Ancak bu ikili için bir ihtimal daha var. Yönetim Lemos ve Novak için transfer döneminin 15 Eylül'de sona ereceği Yunanistan'da takım arıyor. Sarı lacivertlerin gerekirse iki oyuncunun maaşlarının yarısını ödemeye hazır oldukları ileri sürüldü. Fenerbahçe'nin genç yeteneği Arda Güler'den bir başarı daha. Fenerbahçeli Arda Güler adını futbol tarihine yazdırmaya devam ediyor. Sarı lacivertlerin genç yeteneği bu kez de değeriyle gündeme geldi. Kanarya'nın göz bebeği jenerasyonun en pahalı oyuncusu oldu. Transfermarkt verilerine göre Arda Güler'in yeni bonservis bedeli açıklandı. Transfermarkt Arda Güler'in piyasa değerini güncelleyerek tam 9 milyon euro olarak belirledi. Fenerbahçe'de Jorge Jesus'a güçlü kadro. Fenerbahçe'de yeni sezon ve yeni yapılanan kadroda hücum hattındaki zenginlikler gözden kaçmıyor. Teknik direktör Jorge Jesus'un kafasındaki plana uygun bir forvet hattı oluşturan Sarı Lacivertliler hem tecrübeli hem de çok yönlü yıldızlarıyla dikkat çekiyor. Özellikle hücum bölgesinde seçeneğin çok olması teknik ekibin elini kuvvetlendiriyor. 3 farklı tipte 4 hücum oyuncusu bulunuyor. Dinamo Kiev'e karşı 2-1 kazanılan maçta bu çok net ortaya çıktı. Jorge Jesus 4 hücumcusunu da kullandı. Sonuç almayı başardı. İlk 11'de Joshua King Pedro başladı. Maçı Batshuayi Valencia ikilisi bitirdi. Batshuayi son dakika golüyle Fenerbahçe hayat verdi. Michy Batshuayi, Pedro, King ve Valencia sisteme uygun çok yönlü hücumcular olmalarıyla Jesus'u rahatlatıyor. Süper Lig, Avrupa ve Türkiye Kupası gibi 3 farklı kulvarda yoğun bir fikstürde mücadele eden Fenerbahçe'de bu oyuncuların varlıkları kadroya güç katıyor. Ancak en önemlisi bu 4 oyuncu oynatılmak istenen sistemi güçlendiriyor. Dengeli bir dağılım olması da bir diğer detay oluyor. Bu nedenle maça ve rakibe göre hücum hattı kurulma şansı bulunuyor. Sizce Fenerbahçe'nin bu seneki hücum hattı yeterli mi? Fenerbahçe'nin jokeri Ferdi Kadıoğlu. Kimler geldi kimler geçti. Ferdi Kadıoğlu yılmadı ve ilk 11'in vazgeçilmezi oldu. Ayrıca genç futbolcu neredeyse her mevkide oynadı. Gerçek bölgesi orta saha olan Ferdi, Erol Bulut, Emre Belözoğlu, Vitor Pereira ve İsmail Kartal'ın ardından bu sene de Jorge Jesus'un değişilmezi oldu. Başarılı oyuncu bugüne kadar 10 numara, sol bek, sağ bek, dörtlü savunmada orta alanın sağında ve solunda, üçlü savunmada sol kanat ve sağ kanat bek olarak 7 farklı mevkide oynadı.
Jorge Jesus, Alioski'nin transferiyle ve üçlü savunmaya dönünce Ferdi Kadıoğlu'nu orta alanın sağında görev vermeye başladı. Ferdi sağ kanattaki performansıyla yine adından söz ettirmeyi başardı. Fenerbahçe'nin golcüsü Enner Valencia'ya Dünya Kupası öncesi büyük tehlike. Enner Valencia Dünya Kupası'nda oynamama ihtimaliyle karşı karşıya kaldı. İngiliz basınında çıkan haberlere göre 23 yaşındaki Brian Castillo'nun sahte doğum belgesi düzenlemesi sayesinde Ekvador milli takımında forma giyebildiği iddia edildi. İngiliz basınında yayınlanan belgelerde Castillo'ya ait olduğu belirtilen ses kayıtlarında Kolombiya doğumlu olduğunu kabul ettiği bilgisi verildi. Castillo'nun ayrıca belgelerde belirtildiğinin aksine 1998 değil 1995 doğumlu olduğu, tam adının farklı olduğu ve sahte evrak düzenlemek için Ekvadorlu bir iş adamından yardım aldığını itiraf ettiği kaydedildi. Bir diğer iddia ise Ekvador Futbol Federasyonu'nun bu durumdan haberdar olmasına rağmen durumu örtbas etmeyi tercih ettiği yönünde. FIFA'nın kararında Fenerbahçe ile Enner Valencia'nın formasını giydiği Ekvador'un Dünya Kupası'ndan ihracı da gündemde. Eğer ihraç durumu gerçekleşirse Dünya Kupası eleme grubunu Ekvador'un hemen altında bitiren Şili turnuvaya dahil edilecek. Fenerbahçe Rennes maçı öncesi taktik çalıştı. Süper Lig'de haftayı bay geçen Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi B grubu 2. haftasında 15 Eylül Perşembe günü deplasmanda Fransız ekibi Rennes ile oynayacağı maçın hazırlıklarını bu sabah saatlerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Can Bartu tesislerinde teknik direktör Jorge Jesus yönetiminde gerçekleştirilen antrenman ilk olarak salonda kuvvet ve dayanıklılık çalışmalarıyla başladı. Sonrasında sahada yapılan koşu, ısınma ve koordinasyon hareketleriyle süren antrenmanda iki gruba ayrılan oyuncular 5'e 2 top kapma ve pas çalışmaları yaptı. Antrenman taktiksel ve bireysel çalışmalarla son buldu. Sarı lacivertler hazırlıklarını çarşamba günü yapacağı antrenmanla sürdürecek.